Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Bağış videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi baskınlardan sonra düzenli olarak savunmalarımızı beraber geliştiriyoruz. Bu aşamada öncelikli olarak neler yükseltilmeli, bunun yanında abi savunma nasıl olmalı? Bu konulara değinerek bağışlarımızı sizinle beraber yapıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar ortalama bir milyon civarında bir bağış yapacağız. Hatta bir milyon yüz elli dokuz binin hepsini bugün basacağız. En son baskında kazandığımız oranı görüyorsunuz. bir milyonu aşkın diyelim. Düz ben hatta başta bir milyon yazayım. Küsuratı yazmaya gerek yok. yüz bin, yüz elli bini vesaire. O şekilde devam edeceğiz. Şu an sesteki arkadaşlarımla bizlere eşlik edecek. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Abi öncelikle elinize emeğinize sağlık diyorum. Türkiye birincisi olduk. <laughs> Onu öncelikle bir söylemek istiyorum.
Bu başarı hepimizin, herkesin eline sağlık.
Eyvallah abi. Gerçekten mükemmel oldu. Kolay olmadı ama gerçekten abi çok güzel bir duygu. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii ki şimdi bununla yetinmeyeceğiz. Bunun üstüne koyarak devam etmek lazım. Savunmaları da bugün bu videoda beraber geliştireceğiz. Arkadaşlar öncelikle şunu istiyorum. Son bölge olan İskelet Parkı'na hepiniz bir gelir misiniz? Bugün tüm bağışlarımızı beraber yapacağız. Bu arada videoya yeni gelen dostlar muhakkak alttan bir like atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bizleri yeni tanıdıysanız kanala abone olabilirsiniz. Çünkü günlük olarak Clash of Clans içeriklerimizi sizinle ulaştırmaya çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Evet, İskelet Parkı'ndayız. Öncelikli olarak ben şunları basma taraftarıyım. Bir tuzaklardan başlayalım abi. Çünkü tuzakları neden önce basıyoruz? Genel olarak bir okçu attığında rakip tuzağınız düşük seviyesi bir tuzakta maalesef ki ölmüyor arkadaşlar. Direkt ondan dolayı bunları bitirmek lazım. on iki bin basılmış bu arada. Bir de şundan bahsetmek lazım. Bazı arkadaşlar direkt abi bir milyon nasıl bitti diyorsunuz. Arkadaşlar bir tuzak on iki K yiyor. Bak dokuz bin dokuz bin veriliyor. Yani su gibi eriyor zaten. <laughs> Onu belirtelim. Şimdi bağışları da ona göre yapacağız. Şu an abi acayip derecede bağış yapılıyor. Abi <laughs> adamsınız acayip derecede. Abi şunu da hemen ben bitireyim. Tüm hesaplarımla geçiş yapacağım. Of. Lan bir anda göz açıp kapatana kadar eminim ki iki yüz üç yüz K basıldı yani şu an. <laughs> Bir ses daha geldi bir yerden. Şurada o da bitti. Güzel. Tuzaklar önemliydi. Burada yansıtıcı, yansıtıcılar da önemli. Ben reflektör diyeceğim de direkt. Bunları da arkadaşlar ikinci aşamada basacağız. Şurayı da bitirelim. Bu arada bunu bitirdiler. ikiye atmışlar. Güzel, biz bunları zaten ikiye atmayı planlıyorduk ama şu nokta değildi. Şuradaki mızrak atarlara da başlayalım. Hemen şurada ben birini bitireceğim. Arkadaşlar arkamdan basıyor tekrar. altı K'yı daha şuraya bastıktan sonra şunları ikiye çektik. Güzel. Bu da üçe gidiyor bu arada. üçe basmışlar bunu. Bunu da üçe basmışlar. Bak iki diyordum, üçe gitmiş hemen arka arkaya. Çok mükemmel. Dostlar son olarak şu elimdeki bağışı yapacağım. Ana hesabımla işim bitecek. Hatta bitmemiş. Şu an beş bin dört yüz daha yukarıya basıldı.
Bir yerde daha bir ses geldi. sekiz bin üç yüzde şuraya basıldı. Şunu basalım. iki dakika hemen bir bekleyin arkadaşlar. Bir hesap değişimi yapayım. O hesapla beraber devam edelim. Bugün dolu dolu gerçekten şu bağışların hepsini yapmak istiyorum. Abi resmen rahatlatıcı video gibi ya benim için. <laughs> Abi o kadar ganimeti kasmak kolay olmadı. Hemen geçelim. Sıradaki hesabım C G Q S hesabımdı. Bunda da yirmi beş K aynen duruyor. Gayet iyi. İskelet Parkı'ndan devam ediyorduk. Şöyle bir gelelim. Şu an basmak isteyen arkadaşlar yapıştırabilir. Bu arada klan aşamasında arkadaşlar sürekli olarak hemen gir çık işlerini hızlı derecede abi yapıyoruz da çok fazla yabancı klanlardan istek geliyor. Türkiye birincisi olduğumuzdan dolayı bu arada onları da mecburen reddetmek zorunda kalıyoruz. Neyse devam edelim. Konumuz bu değildi. Şunları bitirelim. Ne kaldı abi? Şuradaki mayını da basmışız dörde. Güzel. dört aslında ideal. beşe basmayalım arkadaşlar. dörde getirdiysek yeterdir ilk aşama için. Şurada tomruk var bir tane. Bunu da hemen şöyle ben atayım üçe. Daha sonucuma şöyle bir geleceğim. Başka ne var? Şimdi bakıyorum. Hemen hemen tamam ya. Diğerleri kalabilir mi diye düşündüm de. Hava savunmalarını ikiye atalım. Bu arada elli olmuş. Çok güzel. Şu hava savunmalarının hepsini arkadaşlar basın. O da güzel. Şu da gitti. Şunu da ben basıyorum. Bunu da basmış olalım. Ne kaldı abi? Bir tane hava savunmamız kaldı. Ben bu hesabımda tüm bağışlarımı yaptım. iki dakika hemen tekrar beni bir bekleyin. Hala abi bağış yapıyorsunuz sesi geliyor bana. Bir dakika durun abi. <laughs> Bir dakika durun. Sıradaki hesabıma geçeceğim. Hemen onlarla devam edelim. Bu arada bu hesaplardan bağışımı yaptım mı hiç bilmiyorum ama umarım videonun öncesinde yapmamışımdır. Çünkü bu videoda arkadaşlar videoya katılamayacak arkadaşlar videonun öncesinde bağışlarını yapıyorlar. Veyahut yapmayan arkadaşlar videonun sonrasını bekliyorlar. Gerçekten biraz karışık durum ama biz toparlayabildiğimiz arkadaşlarla beraber gelip bağışlarımızı yapıyoruz. Onu da belirtelim. Şimdi geldim arkadaşlar hesabıma. Şöyle bir bakalım. Çoklu toplar ikişer seviyeye gider. Çoklu topların da hepsini atalım abi. Bunlar da gerçekten önemli benim için. Hemen hatta ben arka arkaya basıyorum bunları. Şöyle son kaldı. Kimse basmadan direkt ben yardırdım. Çoklu topların hepsini ikiye attık. Bomba kulesi kaç abi? Bir seviye. İkinci seviyeyi artı on beş artıyor. Bomba kuleleri candır. Arkadaşlar ortalama kaç tane var? üç tane, bir tane de inşaatta dört tane. dört tane bomba kulemiz var. Hemen onu basacağız. Ben bir hesap değiştireceğim. Bu arada bir dakika kadar bir bekleyin. Hemen şöyle sıradaki hesabıma geçelim abi. Onda da bağışlarımızı sizinle beraber yapalım. Hemen girmesini bekliyorum. Bu arada sesi hala gelen arkadaşlar var. Onlara da hoş geldin diyelim. Bu arada abi direkt aldığımız madalya sayısı falan efsane duruyor. Şurayı toparlayacağım. Güzel. Şimdi devam edelim. Bu hesapta da on sekiz K yirmi beş K'yı geçtiği için arkadaşlar direkt bazı kısımlarını videonun içerisinde basmıştım. Belki onları görmüşsünüzdür. Şu an bu arada bomba kuleleri ikiye atılmış. Hemen şurada bir tane kalmış. Bunu da atalım.
Arkadaşlar bunu aslında direkt üçe de atmamız lazım. Yani gördüğünüz bomba kulelerini üçe kadar yükseltin. Artı on beş daha ekleniyor. Ben şuradan sıradakini de yapıştırmış olacağım. Bunları basacağız ama bir hesap daha değiştirmem lazım. Bir dakikanızı alacağım. Hemen beni bir bekleyin. Hemen arkadaşlar şöyle ikinci hesabımızdan çıkalım. Ve Şehrazat'a gelelim. Acaba Şehrazat hangi klandaydı? Gerçekten hesaplar bazen farklı klanlarda oluyor. üç tane klan var. Abi umarım bir klanda bırakmamışımdır. Şu an onu düşünüyorum. Ha tamam, ana klandaymış. Güzel. Hatta yirmi beş K'yı geçiyormuş. Alamamışım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şu an kim varsa İskelet Parkı'nda tekrar toplanalım. Bugün tamamen işimiz İskelet Parkı'nda olacak. Şuradaki bomba kulesini bitirebilirim. Benle bas- beraber basacak arkadaşlar şu an girebilir. Bomba kulelerini üçe atalım. Daha sonra yansıtıcılardan biraz bahsedeceğim. Burada saniye başı hasarını iki yüz doksandan artı otuza çıkarmak için her birine otuz K istiyor. Tabii ki üç atmak çok mantıklı olacak. Ama bomba kulesi şu noktada benim için daha önemli gerçekten. Abi şu yarım kalmış. Hatta o bitti şu an, güzel. Ne kaldı abi, tekrar bakıyorum. Buradakini üçe atmışlar. Çok güzel. Hemen onu da ben bakalım. üçe attık. Yarım kalan üç var mı abi? iki de yarım kalan.
Aşağı, aşağıdaki bomba kulesi dört oldu bile.
Hangisi ya? Buradaki iki. Bunu basıyorum ben öncelikle. Şunu tamamlayın. Hangisi dört oldu ben göremedim.
Onun, onun üstündeki. Bastığın üstündeki.
Ha abi hay maşallah. <laughs> Bitirmişsiniz. Bu full ollenmiş zaten. Şuradaki bomba kuleleri de üçe atalım abi. Hatta bunları dörde de atsak çok iyi olacak da dörde de otuzar K istiyor. Abi bunları dörde de atalım. Bak yukarıda bir tane daha bomba kulesi var. Hemen ben bir hesap değiştireyim. Arkadaşlar bir beni beklesinler. Sıradaki hesabıma gelelim. Onunla da bağışımı yapacağım. Şuradaki bonusu toparlayalım. Lazım oluyor. Hemen şu hesaptan çıkalım. Şehrazat da bitti. Pilitos'a gelelim. Gerçekten ortalama on hesap yirmi beş K'dan abi iki yüz elli bin. iki yüz elli bine yakın. Tamamen iki yüz elli bin ya. Hepsini <laughs> iki yüz elli K'yı biz bastık. Diğer arkadaşlar da tabii ki çok güzel destek oldular. Burada da aynen burayı da fulllemişim. yirmi beş yirmi beş ya. Vallahi çok mükemmel kastık. Aa bu hangi klanda? Üçüncü klandaymış. Ulan Allah. Şimdi bunu hemen bir rütbe vermem lazım hesaplardan birine. Şöyle bir bakıyorum. Hangi hesabı verelim? Tamam. Şu hesabı verebiliriz. Abi ana klana bir istek atacağım. Şöyle beni bir kabul ederseniz. Bağış. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar, bir kabul etsin beni. Çok güzelsiniz. Burada da yirmi beş K bir bağışımızı yapalım. İskelet Parkı'ndan devam ediyorduk. Bomba kulelerini yükseltmemiz lazım diye. Şunu öncelikle şu yarım bırakmışız. Bunu bitirelim. Güzel. on iki bin dokuz yüz kırk kaldı. Bu üç olmuş. Güzel. Şunda üç. Tamam. Şimdi üç konusu güzel.
Yansıtıcıları ikiye atsa... Aynen arkadaşlar ya. Yansıtıcıları da üçe atalım istiyorum. Tamam. Çok iyi olacak. Yansıtıcıların ilkini ben basıyorum. Bomba kuleleri dörtte üçte kalabilir. Daha sonra yansıtıcıların hepsini üçe attıktan sonra abi zaten videonun sonrasında eşlik edecek arkadaşlarla beraber muhtemelen bomba kulelerini dörde atabiliriz diye düşünüyorum. Şu an tamamen hedefimiz yansıtıcıların hepsini üçe atmak arkadaşlar. Kim var ise
İki tane tomruk tuzağı var. Onlara basalım mı?
bitmemiş mi?
Hayır, küçük.
Küçük dedin, kaç seviye? üç mü? üç ise abi dörde atın.
Şu an kaçırdım.
Bir dakika, hatta bir dakika şuna bir hesaplamak yapmak lazım.
Tamam.
Bir dakika. Bu üçteyken kaç veriyor? beş yüz. Bir dakika abi, ufak bir hesap yapacağım hemen. beş yüz.
Ali abi iki tane tomruk tuzağı var.
Tamam canım, bir dakika. Ben başka bir şeye bakacağım da şimdi. yüz seksen tam. Abi tomruklara basmayın. üçte kalsın. Tamam. O tomruk direkt okçuların hepsini bitirebiliyor. Önemli olan benim için odur. Çünkü diğer verdi, yani Süper Barbara falan verdiği hasar benim için o kadar önemli değil. Okçuları yesin yeterli yani şu anlık. Plitos bitti. Bundan çıkalım. Junior S D'ye geçelim. Bunu da bağışımızı yapalım. Hemen geçiyorum abi. Bakalım bakalım bakalım. Gel bakalım. Evet. Burada aynen burada da yirmi beş K. Abi hepsinde de yirmi beş K'dan aşağı almamışız ya, çok iyi. İskelet Parkı'nda yansıtıcılara devam edeceğiz. Ben geçtim. Yapmak isteyen varsa şu an basabiliriz. Basabiliriz abi. Yardırın. Şu reflektörlerin hepsini, yani yansıtıcıların hepsini bir seviye verelim. üç oldu. Şuradakini üç yaptık. Buradakini üç yaptık. Gayet iyi. Bu ikiler. Tamam. Şu ikilerden devam edelim. yirmi bir K'yı direkt yapıştırıyorum arkadaşlar. Hemen şunları da üç attıktan sonra aslında İskelet Parkı tam istediğimiz konuma gelecek. Çok iyi olacak. Daha sonra altta bir tane iki var. Buna basarız. Ortada bir yerde var mıydı? Şunlar dört olmuş zaten. Bu arada tomruk tuzakları güzel. Toplara da seviye vermek lazım aslında. Onar K istiyorlar. Abi daha yapabileceğimiz bağış çok ya. Hepsini yükseltiriz diye düşünüyorum. En nihayetinde bu, bu hafta ileriye gidebildiğimiz kadar gidelim ki abi gerçekten her hafta her hafta çok fazla <laughs> şey lazım oluyor ya. Başkent altın lazım oluyor net bir şekilde. Bu hesapta da işim bitti. Sıradaki hesabıma geçmek istiyorum. Patikli Penguen. Hemen bu hesapla da yapalım. Emir ne yaptınız abi, ne yaptınız? <laughs> Gelen hesaplar var mı daha? Şöyle geçelim. Aynen bunda da yirmi beş K'yı tamamlamışım. Çok güzel. Abi hangi klanda? İkinci klandaymış ya. Arkadaşlar bunu da hemen ikinci klanda çıkarmam lazım. Bu nedir? Şurayı toparlayalım. yüz elli K, yüz elli tane taş geldi. Ya bunu da lider yapmışız. Hadi bakalım, buyur buradan yak. Bir tane hesabı lider yapmam lazım. Çıkarabilmek için. Şöyle bir bakıyorum. Hangi hesabım burada?
Ya ben geleyim mi?
Nefer buradaymış. Nefer'e burada yardımcı yapalım. Daha sonra burada abi ana klanı çekelim. Sen nereye geliyorsun anlamadım. Abi beni bir kabul edin. Patikli Penguen'i.
Yapıştır gelsin abi, çok güzel. İskelet Parkı'ndan şimdilik tekrar devam edebiliriz. Bu arada üçe atılmış, güzel. Sıradaki üstteki İskelet Parkı'ndaki arkadaşlar dev topun yanındaki yansıtıcıyı basalım. Bunu da bitirelim hemen. Şöyle bir bakacağım. Bu arada ne bitti lan? Ha abi şunu basmışlar. Üsttekini dedim otuz K'yı direkt oraya mı yedirdim? <laughs> Gerçekten çok iyi. Hemen şuna ben yirmi beş K'yı direkt yapıştırıyorum bu arada. Yarınım yokmuş gibi bastım. yirmi sekiz K oldu. Buradaki yansıtıcıyı da üçe atalım. Daha sonra bunu dörde atmak için. Abi dört fullmüş bu arada, kırk sekiz K istiyor. Artı otuz daha ekleniyor. Çok iyi olacak. Aslında biz bu reflektörlerin hepsini bitirelim abi. Bunlar bitecek. Bundan sonra abi bomba kulenin hepsini dört yapmamız gerekecek. Abi bir de şunu söylemek istiyorum. Yani bugün e, bize Berkay söyledi de biraz ağaç canlandırın abi demişti. Yani dekorasyon ürünü de açmamız lazım. Ona dikkat ettiniz mi Atakan? Atakan, Atakan. Şöyle bir bakalım. Buradaki ormanlara başlayacağız. Ben hemen diğer hesaba geçelim. Patikli
Abi
Ormanları
penguenle
ağaçlar sadece
hallettik. Birazını ormanların birazını kaldırdık.
kaldırdınız mı? Videonun dışında mı?
Hay videonun içi de zaten beş yüz bin istiyordu.
Ha tamam tamam canım, iyi yapmışsınız. Elinize elinize sağlık.
Çok fazla beş yüz bin istiyordu. Hemen aradan çıkarttık onu.
Benim son olarak nefer kaldı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Neferle de abi hemen gelelim. Neferle abi ikinci klana basacağım. Bu hesapla buraya basalım. Çünkü bunları da arkadaşlar artık ikinci klan, o da az kaldı. Başkenti on olacak. Şu yirmi dört bin beş yüzü ben buraya basıyorum. altı yüz seksen K oldu. Ortalama abi üç yüz yirmi K civarında kaldı. Buranın da başkenti on olacak. Gerçekten ikinci klanımızda çok mükemmel savaştılar. Bunlara da genel olarak yerel sıralamada baktığımda yirmi üçüncü sıraya yerleşmişler. Buradaki arkadaşların da eline emeğine sağlık diyelim. Bu hafta direkt buradaki başkenti on yaparlar ve ilerlemelerini kaydederler diye düşünüyorum. Şurada tekrar bonusumuzu alalım. Ben Kuvayi Milli hesabına geçeceğim. Son olarak ana klana basacaklarımızı basalım ve ufaktan toparlayalım istiyorum. Gerçekten çok nefis bir bağış videosu olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Normalde bağış videolarını ekibi toparlayarak yarım saate yakın sürüyor. Bugün sizlere bir on beş yirmi dakikalık bir ön gösterim gibi sunmuş olacağız aslında. Çünkü videonun sonrasında basılacak çok fazla altın var. Arkadaşlar İskelet Parkı'ndayım. Son olarak yapacaklarımız var mı? üç üç. Şöyle bakacağım. üç üç. üç olmuş. Çok iyi. Bir tane de şurada vardı sanki. Reflektörler basıldı. Gayet güzel. Zaten daha önce minyon sığınağı vesaire bunların hepsini bitirmiştik. Abi aslında Mega Tesla çok önemli biliyor musunuz? Gerçekten çok hasar veriyor. Acayip derecede önemli. on dört K istiyor. Bunları biz videonun sonrasında basalım. Hatta ve hatta ben birine şöyle bir bağış yapacağım. Daha sonra öncelikleri belirtelim. Önceliğin biri bu dört olmuş. Oha. Abi siz bomba kuleni dört mü yaptınız?
Ben hesap geçerken mi bastınız bunlara? <laughs> Bak bun,
Oldu.
Ali abi iki tane daha, iki tane
bunları ben görmedim dört olduğunu. Ben daha videonun sonrasında dört yaparsınız diye düşünüyordum. Bak bu üçmüş, tamam. Şu da üç, şuna da öncelik vereceğim.
Bomba Kulesi'nin ne basalım abi? Emir soruyor da.
Abi şu an basacaklarımız, ben öncelik verdim.
Ha, sen veriyorsan öncelik.
İskelet Parkı'nda öncelik verdiklerime basabilirler. Şu an on bir K bastı zaten. Bomba kulesini bitireceğiz. Mega Tesla'yı bitireceğiz. Daha sonra içeride bir Mega Tesla var. Bunları bitireceğiz. Bunlar ikide kalmasın. Direkt bizim bunları üçe dörde de atmamız lazım. Olabildiğince İskelet Parkı'nda ne varsa bitirmeye çalışalım arkadaşlar. Bu hafta zaten tamamen İskelet Parkı'na ağırlık vereceğiz. Onun haricinde de eksik noktamız şuydu. Buradaki ağaçları canlandırmamız lazım. Bize gerçekten bu da önemli. Öncelik verebiliyor muyum? Veriyorum da burada gözükmüyor. Çok saçma. Ama şurada gözüküyor. Ya bir de şöyle bir şey var. Ben garipsedim de. Abi başkentte ben bunu her videoda söylemekten bıktım da. Abi duvara basmayın diyorum. altı yüz on üç K altın basılmış duvara. Yani bir şey de kalmamış. Aksi gibi bir ar toplanıp şu duvarları dört mü yapalım, ne yapalım, ne diyorsunuz? <laughs> üç yüz K civarında bir şey kalmış yani.
Az bir şey kalmış yani, evet.
Ya normalde ben basmayın diyorum.
Yarısından fazlası bitmiş.
üç seviye rahat bir şekilde yeter. Hani bu bir milyon altın verilmiş abi duvara ya, boru değil ha. Hani bunları gerçekten basmak yersiz. Tamam çok güzel duruyor ama adamlara savunmaya basın dedikçe gidip duvara basanlar var. Abi o da ayrı bir ironi gerçekten. Neyse onlar da artık biraz da organize edip duvara basmamalarını sağlarız. Yanılmıyorsam bir ay sonra falan bir başlarız duvarlara, bitiririz. Ama önce savunmalar arkadaşlar. İskelet Parkı'na gerekli bağışlar yapıldı. Bunlar da videonun sonrasında yapılmaya devam edilecek.
Öncelik, öncelik verilmiş, ondan da olabilir.
Bunun da sonrasında ikinci klanın direkt başkentini on yapmak için iki yüz üç yüz K'da oraya başlayabiliriz. Çünkü onlar da dokuz yüz K civarında başkent altına almışlardı. Tamamını bu şekilde geçireceğiz arkadaşlar. Bizim bağış haftamız bu şekilde geçti. Umarım keyif almışsınızdır bölümden de. Diyelim videoya like atmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Mutlaka abone olmanızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
İşte.